Merhabalar, bu videoda size Hamster Kombat'ı öğreteceğim. Videolar kısa ve seri halinde olacaktır. Birkaç videonun sonunda Hamster Kombat'ı yalayıp yutmuş olacaksınız. Videoya başlamadan önce abone olun ve bildirimleri açın ki yeni video geldiğinde size bildirim gönderebileyim. Abone olduysan hadi başlayalım. Hamster Kombat'a Telegram uygulamasından erişebilirsiniz. Hadi size Hamster Kombat'ın sıralama sisteminden bahsedeyim. Hamster Kombat'a ilk başladığınızda bronz olarak başlarsınız. Eğer coinleriniz beş bine ulaşırsa, Silver rütbesi olan ikinci rütbeye ulaşırsınız. beş binden yirmi beş bin coin gelirseniz de Gold rütbesini elde etmiş olursunuz. Evet, yirmi beş bin coin ulaştınız ama daha bitmedi. yirmi beş bin coin'den yüz bin coin ulaşırsanız da Platinum rütbesini elde etmişsinizdir demektir. Diamond rütbe için ise bir milyon coin elde etmemiz gerekiyor. Hemen bir sonraki rütbeye gidelim. iki milyon coin ulaşırsanız Epic rütbesindesiniz demektir. elli milyon coin ise benim olduğum rütbe olan Legendary rütbesine ulaşmışsınızdır. Ve sonrasında Master, Grandmaster ve en son olarak Lord da bitiyor. Son bir bilgi vereyim, Hamster Kombat coin madenciliğine dayalı bir platformdur. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki video çok yakında gelecek. Abone ol ve bildirimleri aç, görüşürüz.